Validem.
Bu son aslanım. Ne sabrım kaldı ne de huzurum. Yeter artık. Daha ne kadar katlanacağız buna?
Sakin olun validem, hayırdır?
Nasıl sakin olabilirim? Hürrem'in bu yaptığı karşısında sen nasıl sakin olabiliyorsun böyle? Kimin haddine hünkârın gözdesini yok etmek? Nasıl cüret eder buna?
Bir bildiğiniz varsa söyleyin validem.
Mihrimah'a anlatıyordu. Kendi kulaklarımla duydum. Bir sonraki hedefi İbrahim'miş. Sonra ben, Mahidevran, Mustafa... Hepimizden bir bir kurtulacakmış. Böyle dedi. Küçücük çocuğu karşısına alıp bunları anlatıyor. Bu kadın ne söylediyse yaptı bugüne kadar. Ne kadar çabalasam da engel olamadım. Amaçlarına bir bir ulaştıkça daha da güçlenecek. Bütün haremin düzenini, kurallarını bozdu.
Öyleyse engel olsaydınız validem. Ben ne vakit sizin işinize karıştım?
Bu kadını sen yarattın Süleyman. Bu gücü sen verdin. Kimseye olmadığın kadar affedici oldun.
Validem.
Yalan mı? Gülfem'i bir kalemde silip atmadın mı? Ne günahı vardı onun? Allah'ın takdiri. Evlatlarını kaybetti. Sonra Mahidevran. Ona neden bu kadar hoşgörülü olmadın? Onun günahı neydi? O da Hürrem gibi seviyordu seni. Sana sadakatte, bağlılıkta hiçbir kusur işlemedi. Ne yaptıysa aşkı için yaptı. Hürrem'in diğer kadınlardan farkı ne Süleyman? Neden ona müsamaha gösteriyorsun?
Siz canınızı sıkmayın validem. Bu Hürrem'le benim aramdaki mevzu. İcap eden neyse ben yaparım.
Bunun bağışlanacak bir tarafı yok Süleyman. En ağır şekilde cezalandırılması icap eder.